Günay Bey, size Nilüfer ilçesi İhsaniye Mahallesi Ömerli Sokak'tan ulaşıyorum. Bölgemizdeki birçok site sakini adına size yazıyorum. Sokağımızdaki sitenin altında bulunan oto yıkama işyerindeki tazyikli suyun sesinden evlerimizde balkonumuza çıkamaz olduk. Nilüfer Belediyesi'ne birçok kez şikayet etmemize rağmen maalesef bir sonuç da alabilmiş değiliz. İşten evimize geliyoruz ama kendi evimizde kafamızı dinleyemiyoruz. Nilüfer Belediyesi'nin dikkatine sunuyor, bu gürültüyü önlemek adına gerekeni yapmalarını rica ediyoruz. Saygılarımla. Site sakini bir okur. Ertuğrulgazi Mahallesi ilgi bekliyor. Fotoğraflar Yıldırım ilçesi Ertuğrulgazi Mahallesi'nden. Aslında fotoğraflar durumu anlatıyor. Yola sarkan ağaç dalları kaldırımı kapatmış durumda, kaldırımlardaki yabani otlar kaldırımı kullanılmaz hale getirmiş ve yine kaldırımdaki engelli yolu aydınlatma direğiyle kapatılmış. Havanın kararmasıyla ve aydınlatmanın yetersiz olduğu yerlere dadanan kişilerin ertesi güne bıraktığı alkol şişeleri, çöpler ve idrar kokusu cabası. Mahallemden manzaralar böyle. Umarım yetkililerin de dikkatini çeker bu durum. Hiç olmazsa sokaklarda, caddelerde yollara sarkan ağaç dallarına bir çekidüzen verilir, işlevini kaybeden kaldırımlarda bir çalışma yapılır diye düşünüyorum. Bir vatandaş.